ASELSAN, güvenlik güçlerinin kullanımına sunduğu insansız kara araçlarına KAPLAN'dan sonra ASLAN'ı ekliyor. Türk Savunma Sanayi Şirketi ASELSAN, geleceğin savaş alanlarında yaygın bir şekilde kullanılacak, uzaktan kontrol edilebilen, kendi başına karar verme ve uygulama yeteneğine sahip, her türlü koşulda görev yapabilen değişik boyutlarda insansız sistemlerin geliştirilmesine ve üretilmesine yönelik çalışmalar yürütüyor. Şirket bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetlerine başta KAPLAN olmak üzere insansız sistemler alanında çeşitli milli ve yüksek teknolojiye sahip ürünler kazandırdı. Güvenlik güçleri, ASELSAN ürünü insansız hava, deniz ve kara araçlarını, bomba imha robotlarını uzun yıllardır kullanıyor. O araçlara orta sınıf 1. seviye insansız kara aracı ASLAN eklenecek. ASLAN'ın seri üretimi için niyet beyanı imzalandı. ASLAN, 700 kilogramdan düşük ağırlığa sahip bulunuyor. Saatte 10 kilometre hıza ulaşabilen ASLAN, elektrik motorundan aldığı güçle 4 saatin üzerinde görev yapabiliyor. ASLAN'ın üzerine Sarp-L silah sistemi ve ihtiyaç duyulan farklı faydalı yükler takılabiliyor. ASLAN, yüksek hareket kabiliyetine sahip araç platformu sayesinde, zorlu çevre koşulları altında keşif, gözetleme ve ateş altına alma görevlerini başarıyla icra edebiliyor. Otonom veya uzaktan kumanda ile kontrol edilebilen ASLAN silahlı insansız kara aracı sistemi, merdiven çıkabiliyor, 60 cm hendekten geçebiliyor, %60 eğim tırmanabiliyor. ASLAN üstün hareket kabiliyeti yanında yüksek silah sistemi stabilizasyon özelliğiyle hedefini etkin şekilde vurabiliyor. ASLAN, zorlu arazi ve çevre koşullarında otonomi özellikleri sayesinde operatöre ihtiyaç duymadan geçilebilir alan tespiti yaparak otonom olarak hareket edebiliyor. ASLAN, görevini tamamladıktan sonra otonom olarak eve dönüş yapabiliyor. Seri üretim sürecinde, farklı faydalı yüklere sahip ASLAN insansız kara aracı platformları güvenlik güçlerinin kullanımına sunulacak.